Herkese selamlar. Bugün Burak abiyle beraberiz. Abi seni çok görmeye alıştılar benim kanalda. Çünkü benim paramın yetmediği şeyler sende var. <laughs> O yüzden seni bu videolarda çok seviyorum. Genelde de seviyorum ama.
Eyvallah. Allah razı olsun ya.
<laughs> Şimdi bugün
Çok büyük bir çıkar ilişkimiz var yani. Acayip, bildiğiniz gibi değil.
Bugün Burak abiden iPhone on ikiyi uzun zamandır kullanıyorsun abi. Uzun zaman sayılacak bir süre en azından bir telefonu tanımak için.
Yani.
iPhone on iki almak isteyen arkadaşlar için bir video çekmek istedim ben. Sana, ben de iPhone on kullanıyorum.
Hı hı.
Kendi kullanıcı deneyimlerim çok uzun zaman oluyor. üç senedir kullanıyorum. Senin de iPhone on iki ile ilgili kullanıcı deneyimlerin sende oluşmuştur. Sana bazı sorular soracağım abi.
Hay hay.
Bir de iPhone on birden geçtiğin için, bunu zaten videosunu çekmiştik biz, on bir on ikiyi beraber incelediğimiz, karşılaştırdığımız.
Evet.
Biraz daha iPhone'lar arasındaki farkı görme şansın oldu senin.
Hı hı.
Şimdi abi ilk sorum şu. iPhone on ikiyi kullandığın süre boyunca ekran kalitesi ve parlaklığı seni tatmin ediyor mu?
Parlaklığı, yani ekranın kalitesi kesinlikle tatmin ediyor. on bire kıyasladığım zaman daha farklı bir ekran yapısı olduğunu, hani hiç bilmesen bile, hiçbir bu konuyla alakalı fikri olmayan bir kullanıcı bile olsan arada bir fark olduğunu hissedebiliyorsun kullandıkça.
Teknik hiçbir bilgiye sahip olmasan bile.
Aynen öyle. Hissedebiliyorsun yani bir farklılık var. Burada başka bir şey yapmışlar diyebiliyorsun. Ekranın performansı kesinlikle bence yeterli. Şimdiye kadar kullandığım en iyi ekran diyebilirim ve gerçekten o farkı hissedebiliyorsun.
Peki abi, aslında kullanıcıların en çok merak ettiği ve iPhone'ların da maalesef internette dalga konusu olma sebeplerinden birisini soracağım sana.
Hı hı.
Bataryasının gidiş süresi seni tatmin ediyor mu?
Hı.
Ve senin yoğun kullanımını ben biliyorum. Sürekli mail geliyor, mesajlaşıyorsun.
Hı hı.
Bu yoğun kullanımda seni iPhone ne kadar götürüyor?
Götürmüyor. <laughs> Yani gerçek gerçekten götürmüyor.
<laughs> Direkt net cevap.
Yani şimdi ekran evet başka bir teknoloji. Tamam, çok kaliteli, çok güzel, parlaklığı çok iyi vesaire falan. Okey, eyvallah. Ama batarya söz konusu olduğu zaman gerçekten çok kötü. Yani bir gün, yani ikinci gün kullanma şansın kesinlikle yok.
Ama bir günü akşama kadar çıkartabiliyor musun?
Gerçekten yok. Yani işte o tamamen kullanıcıya bağlı.
<laughs>
Yani kullanıcıların yüzde doksanı evet bir günü çıkartacak. Ama e,
Mobil veriyle çalışıyorsan bu sıkıntı bir gün çıkartamazsın.
yani işte mobil veri ya da çok fazla telefon üzerinden işte atıyorum video izledin, bir şey yaptın, paylaştın, ettin, baktın, sürekli açık.
Oyun oynadın.
Oyun oynuyorsan hiç şansı yok bence.
<laughs>
Oyun oynuyorsan mümkün olduğunu zannetmiyorum. Ben oyun oynamıyorum mesela iş telefondan. Ama ona rağmen bir günü çıkarmakta bazen zorlanıyorum. Fulllediğim zaman, yüzde yüzü gördüğüm zaman evet tamam bir günü daha sakin bir günde çıkartıyor. Ama çok böyle full performans, işte ben oyun da oynayacağım. Benim günlük bu telefonla zaten belirli işlerim var.
Fotoğraf da çekeceğim, video da çekeceğim dersen
Onu da yapacağım, bunu da yapacağım. Yani günde iki kere de şarj edebilirsiniz belki. Ya bir kesin, günde bir şarj kesin, iki bile olabilir.
evet. İkiyi de zorlayabilirsiniz.
Aynen.
Şimdi abi bir sorum da sana şu. iPhone'ların kameraları ben iPhone'a geçtikten sonra Samsung'dan bir devrim gibi geldi bana. Ki çoğu insan da zaten iPhone kameralarını çok beğeniyor.
Hı hı.
Peki ben benim çok güzel bir kız arkadaşım var diyelim. Ben ona Instagram'dan <laughs> diyelim olsun.
Hayırlı olsun. Hiç görmedik ha.
<laughs> Diyelim olsun abi.
Hı hı.
Ee, ona Instagram'dan tatlı bir fotoğraf atmak istiyorum. Ön kamera seni tatmin ediyor mu? Arka kamera seni tatmin ediyor mu? Ne düşünüyorsun kamera olarak?
Şöyle, birincisi çok az fotoğraf çeken bir insanım.
<laughs>
Şimdi böyle bir gerçek var yani. Ben bu telefonu alıp da sürekli selfie'ler bilmem ne şeyler bir insan değilim.
Vlogger değilsin yani sonuç olarak tabii.
Ya da ya çok fazla ilgisi olan bir insan da değilim. Ama tabii ki telefonun kamerasını falanını bir baktık, denedik. İşte videolar çektik, fotoğraflar çektik, baktık. Ya kamerası, hem ön kamerası hem arka kamerası kesinlikle tatmin eder. Son zamanlarda özellikle kamerayı bu yaşadığımız pandemi döneminde insanlar evden de çok fazla çalıştıkları için bu online görüşmelerin, toplantıların yapıldığı uygulamalar var.
Zoom, FaceTime bunlarda.
Zoom gibi aynen. E, buralarda genelde insanlar telefonlarını çok fazla kullanıyorlar. Çünkü bir P C'de genelde ayrı bir webcam oluyor. Laptop bazıları kullanmıyor ya da kalitesi çok düşük oluyor.
Teferruatı çok oluyor P C'de iş yapmanın.
Evet, do- dolayısıyla hani telefonlarına genelde insanlar başvuruyor.
Evet.
E, ben de öyle bir görüşmede, birkaç görüşmede kullanma şansım da oldu. E, çok tatminkar. Yani baktığınız zaman hem kendi görüntünüzü hem de diğer kullanıcıların, katılımcıların görüntüsünü de görebiliyorsunuz. Bariz bir şekilde fark oluyor. Gayet iyi, gayet net bir şekilde görüntünüzü aktarabiliyor. Arka kamerası zaten performans olarak çok iyi. Hem fotoğrafta hem videoda. E, yani gayet başarılı, gayet tatminkar. Hani bunun üzerinden bu telefonu alıp, çünkü baktığın zaman fiyat itibariyle bir aslında D S L R kamera bandında.
Evet. Hatta benim aynasız kameramla aynı fiyatta.
Evet, yani öyle de baktığın zaman aslında bir yandan içerik üreticileri için değil belki ama içerik üretik, üretmek isteyen insanlar için. Yani ben hem işte telefon alayım hem de bu işlerimi bununla götürebilir miyim?
Evet.
Evet, götürebilir bence.
Götürürsün. Götürürsünüz. Hatta yani ben hep arkadaşlarıma şunu diyorum. Ee, bazı yani çoğu arkadaşımın telefon konusunda video hani eski telefonlar kullanıyorlar. Ben de iPhone on kullanıyorum.
Hı hı.
üç sene önce, dört sene öncenin telefonu yani. Şu an tabii ki benim telefonun kamerası beni tatmin ediyordu. Ben çünkü hep şey diyordum mesela, siz bir telefon alacaksanız ve YouTube'a başlamak istiyorsanız diyorum ki iPhone on iki Pro al abi.
Hı hı.
Seninki şu an on iki mesela. Pro ile on iki arasında bu arada kameralarda hiçbir fark yok. on iki Pro Max ile Pro arasında fark var. Pro Max'in diyaframı daha düşük. Onu bu arada bilgi olarak vereyim. Yani en iyi kamera şu an on iki Pro Max'te. on iki ile on iki Pro'nun kamerası aynı. Diyorum ki on iki aldın mesela, telefona ver parayı.
Hı hı.
Kamera tabii ki telefonun çektiğinden daha net görüntü çeker, daha iyi çeker, daha canlı, daha farklı işler yapabilirsin. Çünkü o iş sadece kameranın video çekmek, video ve fotoğraf çekmek için tasarlanmış. Onun lensi bu kadar, senin telefonun lensi şu kadar. Tabii ki arada farklar var ama bu kamera, ön kamerada canlı yayın yapıyorsan, videolar çekip anında atman gerekiyorsa, Instagram'a iyi fotoğraflar çekeyim, Twitter'a, Facebook, orada burada paylaşayım diyorsan, seni sosyal medyada götürüp bir yerlere de geldiğini gördükten sonra kamera almak için bir fırsat yaratabilecek bir telefon.
Yani evet.
Özellikle de Mac'in varsa, normal Windows bilgisayarlarının dışında ki Windows bilgisayarlara da aktarılıyor Fotoğraf ve videolar.
E, tabii. Tabii ki, tabii ki.
Mac'in varsa yeme de yanında yat. Peki abi, senin iPhone on ikiye dair memnun olduğun ve bize söylemek istediğin ekstra bir şey var mı? Bu arada kılıf takmışsın. Hayırlı olsun. İlk aldığında kılıfsız kullanıyordun.
Evet, kılıf taktım.
iPhone on ikinin kasası çizilmeye çok müsait diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani henüz çizilmedi şükür.
Çok şükür. <laughs>
Ee, ama şöyle, bu yani kullanılan malzemeyle mi alakalı yoksa renginin koyu olmasından mı kaynaklı bilmiyorum. Çok toz tutuyor.
Evet. <laughs>
Kafayı yiyeceğim yani. İnanılmaz. Bak mesela şey diyoruz ya, ekran falan çok kaliteli falan. Tozlanıyor abi.
Çok toz tutuyor.
Çok tozlanıyor. Öyle böyle değil. Bildiğin gibi değil yani.
Biraz koyu olduğu için çok belli ediyor da olabilir.
Yani telefonun kendisi arka tarafı çerçeve tozlanıyor. Ön ekran çok fazla tozlanıyor. Tozlanıyor da tozlanıyor. Yani atıyorum bir cebine attın pantolonun ya da montunun bir şeyin cebinden çıkardın.
Hı hı.
Her tarafı toz.
Toz.
İnanılmaz toz. Kolay kolay gitmiyor. Dedim ki hani kılıf alayım.
Kamera dipleri özellikle tozlanıyor değil mi?
Çok ya. Şarj e, soketinin girişi ki ben mesela e, kablosuz şarj kullanıyorum.
Soket yeri.
Orayı hiç kullanmıyorum. Hiç kullanmadığım için özellikle dolu orası yani böyle.
<laughs> Daha da fazla.
Bir anda böyle çok hızlı bir şekilde tozlanıyor. Dedim ki şey alayım. Belki biraz daha az tozlanır ya da muhafaza açısından da yardımcı olur.
Daha iyi olur senin için.
Böyle bir şey olur. Kılıf aldım. Kılıf daha çok tozlanıyor.
<laughs> Toz tutuyor arkadaşlar.
Ben, ben bu işi anlamadım. <laughs> Bana bir yardımcı olun yani.
Toz tutuyor. <laughs>
Apple yetkililerine sesleniyorum. Bu telefon niye bu kadar tozlanıyor?
Evet, statik elektrik mevzusu da olabilir.
Yani kılıf da inanılmaz toz tutuyor.
Belli olmaz abi.
Toz bir benim bir şikayetim yani. Tozdan ben bir hoşlanmadım. Çok acayip tozlanıyor.
Toz konusunda bir şikayetim var. Abi iPhone'ların performansları on iki alsanız, on iki Pro'yu da alsanız, on iki Pro Max'i de alsanız hızları aynıdır.
Hoşlanmıyorum yani.
Bu konuda bir yorum yapmak istemiyorum aslında.
Hı.
Çünkü fiyat farkı iPhone'un performansını etkilemez. iOS böyle bir işletim sistemi. Sana şunu sormak istiyorum. Bu telefonu sıfırdan alacak bir adam büyük ihtimal kendi telefonunu ikinci el piyasasında okutamayıp, yani eski bir telefondan iPhone'a geçecek.
Evet.
Sen sıfırdan bir iPhone on iki Pro'ya on bin, on bir bin, hatta şu an on iki bin yedi yüz, on iki bin beş yüz rakamların verilip bu telefonu alınmasını ne gözle bakıyorsun diyeceğim, olmayacak. Adam pişman olur mu yani bu telefona bu parayı verse?
Ya şimdi alan pişman olmaz ama orada tabii ki alım şartları bence önemli. Yani ya şunu kimse demez tamam. Yani ben iPhone on iki aldım. Ya lanet olsun bu nasıl telefonmuş? Allah da kahretsin bu hiç kullanılacak bir şey de değilmiş.
Demez.
Bu nereden çıktı? Keşke bu kadar parayı buna vermeseydim. Bunu dedirtmez sana.
Dedirtmez.
Kullanmaktan memnun kalırsınız. Evet ama şimdi işin özellikle ülkemizdeki boyutuna, ekonomik boyutuna, maddi boyutuna gelirsen o zaman başka parametreler giriyor.
Ekonomik boyutu.
Yani şimdi ben bu telefonu aldım ama bana kimse şunu dedirtemez yani. Bu telefonun bu parası bunun hakkıdır yani. Bu parayı vereceksin buna diyemiyorum çünkü değil.
Ama bu bizim ülkemiz için.
Evet öyle yani ama sonuç olarak da bu ülkede yaşadığımız için öyle değerlendirmek zorundayız.
Evet.
Yani şunu kesinlikle diyemem abi, bu telefon on bin lira fazla fazla eder, vereceksin bunu. Değil, etmez çünkü yani etmiyor.
Di- diyemez.
Ya bu tamamen ekonomik güçle alakalı bir durum. Sizin marka alışkanlığınızla alakalı bir durum.
Evet. Yani ben masaya koyayım sırf iPhone on iki olduğu belli olsun diye bu telefona on bin on iki bin lira arası bir fiyat bandı verilmez. Ama Ben çok fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum, benim işim <clears throat> sosyal medyayla beni bu yönde götürsün, üzmesin diyorsanız verdiğiniz para sizi performans ve kalite olarak üzmez.
Yok abi. Evet. Ya kesinlikle üzmez. İhtiyacınız olan her şeyi fazlasıyla alırsınız.
Evet.
E, batarya konusu hariç.
Bataryada power bank almanız gerekiyor.
Bat Ya Powerbank aynen olabilir.
O
İşte o şey yeni MagSafe'ler şeyler falan filan bununla beraber on bir ile beraber gerçi çalışıyordu. Onlar falan bir tercih olabilir ki ben onu da önermem. MagSafe gereksiz pahalı.
o da bizde ne ucuz ki abi artık yani.
Ben MagSafe kullanmıyorum mesela. Ya MagSafe ya o tarz şeyler hani işte ya da powerbank'te yani çok yoğun kullanıyorsanız hani bir günü çıkartır mutlaka ama belki hani bir günün sonunda şey için tereddüt edip de ikinci kez şarja takıyor olabilirsiniz.
Öyle bir sıkıntı da var.
Ben genelde öyle yapıyorum. Yani bir günümü evet götürüyor. Günün sonunda belki yatmadan ben o şarjım bitmiş olmuyor. Ama acaba sabaha biter de kapanır da alarmı duyar mıyım? Tereddütü onu beni bir kez daha şarja takmak zorunda bırakabiliyor.
<laughs> Şarja takması oluyor.
Öyle bir durum oluyor. Ama bir tık daha standart genel bir kullanıcıysanız bir gün çok rahat götürür yani.
Evet. Arkadaşlar bizim kısaca mesajımız şu aslında. Hani bir yere gittiğiniz zaman da bir mal aldığınız zaman da bunda da aynı şekilde. Eğer siz bu telefonu alıp elini kemiğini sömürecekseniz verdiğiniz on bin on iki bin lira arası, artık böyle geniş tutuyorum fiyat spektrumunu.
Tabii tabii.
Para sizi üzmez. Ama masaya koyup ben hava atacağım diyorsanız on iki bin lirayı masaya koyun, daha yararlı bence.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Yani buna gerek yok.
Yani gerek yok, evet.
Normal bir telefon alıp hayatınıza devam edebilirsiniz. Çünkü telefon uçmuyor, kaçmıyor ve on iki bin lira verip sadece hava atmak için bu telefonu almayın. Biraz da tasarruf devri. Buna dikkat edin. Abi katıldığın için çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim, ne demek.
İnşallah yeni yeni pahalı ürünler alırsın. Gene seni konuk ederiz.
Tabii tabii.
<laughs> O kulaklığı.
Ha, okula ta in, in- indirimde şu an.
<laughs> İndirimden alırsan. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve iPhone on iki ile ilgili sormak istediğiniz bir soru da varsa aşağıda sorabilirsiniz. Bizzat biz ilgileneceğiz. Hoşça kalın.
Eyvallah.